Gelişen teknoloji ile birlikte insanların iletişim ihtiyacını karşılama yolları farklılaşmaya başladı. Sadece kişiler arası iletişimde değil, toplumlar arası iletişimde de giderek hızlandı ve güçlendi. Yenilenen teknoloji ile birlikte hayatımıza farklı iletişim araçları ve uygulamaları çıktı. Bunların arasında en yenilerden olan Discord'a değineceğiz. Nedir bu Discord? Discord iletişim açısında sesli, görüntülü ve yazılı iletişim kurabileceğiniz bir uygulamadır desek yalan olur. Çünkü daha fazlasıdır. Discord ile kendinize ait topluluk sunucusu oluşturabilir, sunucunuza katılan üyeleri izin verdiğiniz yetkiler doğrultusunda kısıtlayabilir veya onları birbirinden ayrıştırabilirsiniz. Üyelere birbirinden farklı isimler takabilir, onları çevrim içi listesinde birbirinden ayrı gösterebilir veya aynı isim takılmış farklı kişileri farklı isimdeki kişi veya kişilerden farklı gösterebilir, onlara da farklı yetki ve renkler verebilirsiniz. Bu yetkileri oluşturduğunuz kanallara göre sınırlayabilir veya genişletebilirsiniz gibi keşfedilebilecek birçok yönü vardır. Discord'u anlamak. Discord kullanmaya web tarayıcısı üzerinden veya resmi uygulamasını indirip bir e-posta adresiyle belirleyeceğiniz kullanıcı adı, şifre ve doğum tarihinizi girerek kayıt olup kullanmaya başlayabilirsiniz. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra Discord bize bir sunucu oluşturmamız veya varsa davetiye ile bir sunucuya katılmamız yönünde bizi karşılar. İsterseniz belirtilen şablonlardan birini seçerek hazır ses ve metin kanalları olan sunucunuzu hemen oluşturabilirsiniz. Sunucu oluşturmadan önce temel Discord arayüzünü inceleyelim ve Discord'u anlamaya çalışalım. B1. Arkadaşlar bölümünde çevrim içi veya tüm ekli arkadaşlarınıza, gelen arkadaşlık isteklerine ve engellenen arkadaşlarınıza da ulaşabilirsiniz. Arkadaş eklemek için arkadaşınızın Discord etiketini bilmeniz gerekmekte. Örneğin bizimki sol altta görüldüğü gibi. Kullanıcı adı, hash, rakam şeklinde. Dilerseniz kullanıcı adınızı değiştirebilirsiniz ama sondaki etiket rakamını değiştirebilmek için Discord Nitro'ya yükseltmeniz gerekmektedir. B2. Direkt mesajlar bölümünde daha önce sohbet ettiğiniz arkadaşlarınıza ve mesaj geçmişlerine ulaşabilirsiniz. B3. Yeni grup DM'i oluştur seçeneği ile birden fazla kullanıcı seçip sesli, metinsel ya da görüntülü sohbet kurabilirsiniz. A1. Bu bölümde gördüğünüz kişi ya da kişilerin adı yazar ama siz isterseniz bu görüşme penceresine farklı bir isim de atayabilirsiniz. A2. Bu bölümde sesli arama için telefon simgesine, görüntülü konuşma için ise kamera simgesine tıklayabilirsiniz. Yazışma sırasında önemli notlarınızı sabitleyebilir ve bu sabitlemelere daha sonra ulaşabilmek için sabitlenmiş mesajlar simgesine tıklayabilirsiniz.
DM'e arkadaş ekleyebilir ve sağ kenardaki üye listesini kapatıp açabilir veya sohbetleriniz içerisinde arama yapabilirsiniz. Artı simgesine tıklayarak yeni bir sunucu oluşturabilir, pusula simgesine tıklayarak ise sesli, yazılı ve görüntülü sohbet edebileceğiniz toplum sunucularını keşfedebilirsiniz. Başkalarının sizi arkadaş olarak ekleyebileceği Discord etiketinizi çift tıklayarak kopyalayabilirsiniz. Profil fotoğrafınız üzerine tıklayarak durumunuzu seçebilirsiniz. Profil durumu ve anlamları. Çevrimiçi. Mesaj bildirimlerini alırsınız ve aktif olduğunuz herkes tarafından görülür. Boşta. Mesaj bildirimlerini alırsınız ve aktif olduğunuz herkes tarafından görülür. Çevrim içi ile boşta arasındaki statü farkı hiçbir uygulama meşguliyetinizin olmadığını gösterir. Görünmez. Mesaj bildirimlerini alamazsınız ve aktif olduğunuz görünmez. Bir durum belirle. Kendinize özgü bir durum belirleyebilirsiniz. Sustur ile mikrofon gücünü kesmeden sesinizin gitmemesini sağlayabilirsiniz. Sağırlaştır ile kulaklığınızı kapatmadan ses gelmemesini sağlayabilirsiniz.